Herkese merhaba, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yine sizlere böyle markadan görüp çok beğendiğim çantalardan birisinin yapımını göstereceğim. Ee, hem yapımı gerçekten kolay oldu, hem böyle ilk defa büyük boyutlarda çalıştım. Video içerisinde tüm detayları vereceğim size. Vermediğim detaylar için yorumlarda buluşalım. Hemen videoya geçelim. Böyle giriş kısmını konuşarak çok fazla uzatmak istemiyorum. Video içerisinde detayları konuşalım. Güzel bir çanta oldu. Yapmanızı tavsiye ediyorum. İpler de çok kaliteli oldu. Ee, Mango da çok pahalıydı. O kadar vermeye gerçekten gerek yok. Pratik bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz. O zaman iyi seyirler dilerim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ritz Art'ın bu muhteşem paketiyle karşınızdayım. İp olarak iki milimetre üç burgu, bu bej rengiydi galiba. İpleri kullanacağım. Tüm özelliklerini yakınlaştırdığımda ekran resmi çekerek bakabilirsiniz. üç metre yirmi beş santim olacak şekilde iplerimi hesaplayıp kesiyorum. Toplamda yetmiş altı tane bu şekilde ip keseceğim ve toplamda dört tane de üç metre yetmiş beş santim olacak şekilde iplerimi keseceğim. Sebebini anlayacaksınız. Yani ön taraf için toplamda kırk, arka taraf için toplamda kırk ip kullanmış olacağız. Şimdi böyle yastığıma yerleştirdim. Kısa kalan iplerimle de bu şekilde ipimi bağlayarak sabitledim. Bu sabitleme ipim olacak. Bunun üstüne örgümü öreceğim. Şimdi başlangıçta bir uzun bir de kısa ipimi alacağım. Kısa ipimi katlayarak kısa ipimin orta noktasını belirleyeceğim. Uzun ipimi de kısa ipin orta noktasıyla denk gelecek şekilde kısa ipin uç kısmından böyle bu şekilde denkleştirip belirleyeceğim. Yani anlayacağınız kısa iple aynı orta noktaya sahip olmaları gerekiyor. Artan kısmı da bakın burası. Artan kısmını kullanacağız başlangıçta. Onu da birazdan göstereceğim. İlk önce uzun olanla başlıyorum. Noktasını, orta noktasını kısaya göre belirledim bakın. Ve bu şekilde ipimin altından geçerek altta kalan sarkan ipleri de içinden bu şekilde geçirerek başlangıç düğümü oluşturuyorum. Şimdi videonun açıklamalar yukarıda üst kısmına pardon linkini bırakacağım. Oradan nasıl başlangıç yapacağınızı tüm detayları izleyebilirsiniz. Şimdi kırk tanesini birden bu şekilde başlangıç düğümümle tamamladım. En baştaki iki tanesini ayırıp size bir teknik göstereceğim. En sağda kalan ipimi bu şekilde kıvırıyorum. üç tane ipin üstüne doğru ve altından geçirip içinden ipimi böyle geçiriyorum. Buraya bir düğüm atıyorum.
Bunu diğer tüm ikili gruplar için tamamlıyorum. Toplamda yirmi tane düğümüm olmuş olacak. Bakın en baştaki ipim en uzun olan ip olacak. Daha sonra sarmal düğüm tekniğine gideceğim. En uzun olan ipi ayırdım bu arada alt kısmından, hangisi en uzunsa. En sağdaki ipimle de bir düğüm yapmıştım ya. O ipimi de yine en sağa atıyorum. Sola, en sola geçmişti çünkü. Ve bu şekilde düğümlerime devam ediyorum. Bakın en sağa attım yine o ipi. Şimdi en soldakini de, yani en uzun olan ipimi de yön belirledim. Altta kalan üç tane ipimle de içine sarmal düğüm oluşturuyorum. Şimdi benim iplerim burada çok uzun. Anlamanız zor olabilir nasıl düğümlediğimi ama yine de detaylı bir şekilde gösterdim bakın. İpimi, altta kalan ipimi yukarı doğru atıyorum ve yön belirlediğim ipimle de ipimin üstüne de bu şekilde düğüm atacağım yani. Olay o. Bu şekilde tüm hepsiyle düğümlerimi atıyorum ama şeye dikkat edin. Bu en sağdakini yine en sağa atmaya dikkat edin. Düğümledikten sonra ipim en sola geçmişti. Tekrar en sağa atarsanız o düğüm kısmı arkada kalacak. Önde sadece böyle ikili bir görüntü kalmış olacak. <laughs> Umarım ne demek istediğimi anlatabiliyorumdur. Altta kalanlarla da sarmal düğümüme devam ediyorum. İpimi böyle birazcık gerdirip en sağa sarmal düğümümü bu ipimle tamamlıyorum. Bakın yine ipimi en sağa aldım. Özellikle buna dikkat edin. İpi alttan doğru en sağa alacağız sarkan iplerden. Tüm sırayı sarmal düğüm yaparak tamamlıyorum ve en başa dönüyorum. En baştaki en uzun ipi yine buluyorum. Ve en uzun ipi, ya en başta değilse en başa getirin o en uzun ipi. En başa denkleştirmeye çalışın. Bu en başta oluşturduğum şeklin içinden bu şekilde geçip geçirip en başa denk getiriyorum ipimi. Bu artık sizin el alışkanlığınıza kalmış. İpiniz en başta değilse nasıl geçirmeniz gerektiğine siz karar verin. En başa bir şekilde çaktırmadan o ipi geçirip daha sonra o ipinizle bakın bu şekilde yön belirleyip altta kalan iplerinizle de sarmal düğüm yapın. Bir üstteki kadar karışık değil bu sefer. Dümdüz sarmal düğümlerinizi tamamlayacaksınız. En son kısmı göstermek istedim sadece. Üstte kalan ipi de alta çekip sarmal düğümünüzü kapatacaksınız. Bakın bu dörtlülerle de kare düğüm oluşturuyorum. Her bir dörtlüyle de altta kalan. Söylediğim gibi hiç makrome bilmiyorsanız temel makrome düğüm tekniklerimi izleyin. Kare düğüm ne demek öğrenin. Çünkü böyle kare düğüm ne diye soruyorsunuz bazen bana. İki tane düğümün birleşimi kare düğüm. Bakın sağdaki ipimi yukarıdan aldım. Soldakini içinden geçirdim. İlk düğümüm. Şimdi soldakini yukarıdan alıp sağdakini içinden geçirdim. Bu da ikinci düğüm. Dört tane ipimi ayırdım. İki tane kenarlardakini ayırıp sağdakini yukarıdan alıp soldakini içinden. Şimdi soldakini yukarıdan alıp sağdakini onun altından içinden geçirdim. Ve toplamda yine yirmi tane kare düğümüm olmuş oldu. Şimdi bakın tekrar ip bağlıyorum ve arka kısmına da aynı Teknikle örgümü yapıyorum. Arka kısmı olacak bu. Şimdi ikinci sıraya nasıl geç, geçiyoruz ve arkasıyla nasıl birleştiriyoruz onu göstereceğim. Her bir kare düğümümden ikişer tane ip ayırdım. Yine dört tane düğümümle bir tane kare düğüm oluşturdum. Çapraz bir şekilde ineceğim yani. Her bir kare düğümümü iki tane ip ayırıp birleştireceğim. Bu en kenarlardaki kare düğümlerimi de artık birleştireceğim birbirlerine. Ne yaptım? İkişer tane ip ayırdım. Biraz önceki teknikle sağdakini yukarıdan aldım. Şimdi soldakini yukarıdan aldım ve kare düğüm yaparak burayı da kapattım. Tamamını kare düğümle dolduruyoruz. Toplamda yukarıdan aşağı yedi sıra kare düğüm yaptım. En kenardaki ikişer tane kare düğümümü böyle ayırıyorum. O kenardaki ikişer tane kare düğümden sonra ortadakileri de dört dört ayırıyorum. Hesaplarsanız bakın dört, sekiz, on iki, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane olacak. En ortadaki dört taneyle de nasıl e, bu çiçek gibi kısımları yaptığımı göstereceğim. Bakın en sağdakiyle yön belirledim. Altta kalan iplerimle de sarmal düğüm oluşturuyorum. Tekrar yukarıya link bırakıyorum. Bilmiyorsanız sarmal düğümü yapmayı izleyin. İpim uzun olduğu için gözünüze karmaşık gelebilir. En sağdaki ipimle böyle üçgenimsi aşağı doğru bir yol belirledim ya. Altta kalan iplerimle de tek tek sarmal düğümlerimi tamamladım. İpimin yönü, en sağdaki ipimin yönü sola doğru bakın. Altta kalan iplerimin yönü de düğümlerimin yönü yani sağa doğru olacak her zaman. Bu arada kontrol manyaklığı, iplerimi özellikle bakın sekiz tane mi diye sayıyorum. Yani yukarıdan zaten kare düğümlerden görünüyor ama yine de sayıyorum. Yine şimdi en sağdaki ipimle bir yön belirledim. Ve altta kalan iplerimle de tekrar sarmal düğümlerimi yapmaya devam ediyorum. Aynı teknikle devam ediyorum. İkili ikili yapınca daha hoş duruyor bu arada. En sonunu da göstermek istedim. Bakın bu şekilde hepsi altta kalacak. Sarmal düğümümü tamamladım. Şimdi sol taraftakine geçelim. Sol, en soldakini en sağa doğru ipimle yön belirliyorum. Altta kalan iplerimle de bakın her birini sağa doğru çevirerek önce yukarı atıyorum. Sonra sağa doğru çeviriyorum ve içerisinden geçirerek sarmal düğümlerimi atıyorum. Bu sağdaki gibi olacak. Soldakini de sağa doğru böyle yön belirleyerek yaptım. Bakın. Şimdi ikinci sırama geçeceğim. İkinci sırayı da aynı mantıkla tamamlıyorum.
Şimdi çiçek mi diyeyim, yıldız mı diyeyim bilmiyorum. Ortasını oluşturmak için en böyle orta kısmındaki iki ipten sağdakini yukarıdan alıp soldakiyle e, sarmal düğüm yapmaya devam ediyoruz. Her sarmal düğümde bu arada iki tane, ikişer tane e, düğüm atıyoruz. Şimdi bakın en ortadaki ipim zaten çok net belli oluyor. Altında yedi tane ip olacak. O iple birlikte sekiz olacak. Onunla yön belirledim. Bu sefer sola doğru bir yön belirledim ve alttaki her ipimle iki tane sarmal düğüm attım. bir ve iki. Buna da dikkat edin. İkişer tane sarmal düğüm olacak. Şimdi bunlarda bizim dikkat etmemiz gereken nokta ne biliyor musunuz? Elinizin hani düzgün bir şekilde, e, ölçülerini düzgün bir şekilde ayarlaması. Eliniz zamanla alışıyor. Yeni başlayınca biraz zor oluyor bu tarz modeller ama zamanla oturuyor. Şimdi bakın yedi tane saydım. sekizinciyi onların üstüne getirip ikinci sıramı oluşturuyorum bu arada burada. İkinci sıramı da tamamladım. Sol taraftaki yaprakları bitirdim. Şimdi sağ tarafa geçiyorum. Soldan sağa doğru bir yön belirliyorum ve altta kalan iplerimi de sola doğru düğümlüyorum. Bakın ipimi ne yaptım? Sola doğru çevirdim, düğümledim. Elimin artık dediğim gibi alışınca hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Biraz önce bahsettiğim şuydu. Bakın iki kanat arasındaki bu iplerin uzunlukları aynı olmak zorunda. Yoksa düzgün durmayacaktır bu hmm, çiçek deseniniz, öyle diyelim. Yıldız, çiçek fark etmez. Diğer dörtlülerle de aynı işlemi tekrarladım. Kenarda kalan ikililer var ya, o ikilileri de arka taraftaki ikililerle birleştirdim. Yani yıldızlarımız kenarda da olacak. Maksat bu. Dörtlü dörtlü de yapabilirdik direkt ama kenarlarda da yıldız modeli oluşsun istiyorum. Şimdi bu yıldız modellerini de birbirlerine bağlayacağım. Nasıl bağlayacağım? Orta göbeğini nasıl bağladıysam onları da aynı şekilde. Sağdakini yukarıdan alıp soldakini alttan iki tane düğüm atarak bütün yıldızları birbirlerine bağlayacağım. Daha sonra bağladıktan sonra bu altta kalan iplerimi ayırıyorum yine tek tek. Bu yukarıdakinin aynısını, aynı modeli tekrar tekrarlayacağım. Onu da nasıl yaptığımı size şöyle hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde yön belirleyerek en sağdaki ipimle sola doğru yön belirleyerek bir sıra oluşturdum. Burada baklava dilimi kapatıyormuş gibi düşünün. Çünkü iki tane böyle kelebek çiçek arasında böyle baklava dilimleri görünüyor. Oluş, baklava dilimleri gibi görünüyor yani. Şimdi en soldaki ipimle yön belirleyip bu şekilde sarmal düğümlerimi yapıyorum. Yine aynı teknik, aynı model, aynı şekil yapmaya devam edeceğiz.
Yukarıda gösterdiğim gibi şimdi iki tanesini tam böyle kelebeğin orta kısmı oluşturacak olacak şekilde yani birleştiriyorum. Ve yine yukarıda gösterdiğim gibi yoluma devam ediyorum. Ee, sağdan sola doğru alt yaprak için yön belirleyip sarmal düğümlerimi tamamlıyorum. Şimdi burayı ışık hızıyla göstereceğim size sarmal düğümleri tamamlamayı. Çünkü yukarıda da aynısını gösterdim. Yukarıdaki kelebeğin aynısını aşağı yapıyorum. Bana hızlandırdığım için kızanlar lütfen daha yavaş izlemek, aynı şeyleri izlemek istiyorsanız videomu ayarlar kısmından yavaşlatıp o şekilde izleyebilirsiniz. Burada yaptığım tek şey yukarıdakinin aynısını aşağı kopyalamak ama nasıl olduğunu, mantığını sadece göstermek maksadıyla ikinci sıra olduğu için, ilk sıra gibi olmadığı için gösteriyorum size. İlk sırada bakın başlangıçta bir baklava dilimi oluşmamıştı. İkinci sırada iki tane kelebek arasında bir baklava dilimi oluşuyor. Yani böyle bir üçgen dilim oluşuyor. Sadece onu göstermek istedim açıkçası. Diğerlerini de aynı şekilde dörtlü şekilde hepsini tamamlıyorum. Arkalı ve önlü bütün sıraları tamamlıyorum bu arada. Bakın kenar kısmı böyle görünüyor. En kenarı birleşme noktası böyle. İki tane ip ayırmıştık ya, onunla kenarda bir baklava dilimi, pardon çiçek yapmıştık. Öyle göstermek istedim size. Bakın şimdi iplerimi yine bu şekilde ayırıyorum. Fakat burada ne yapacağız biliyor musunuz? Yukarıda oluşturduğumuz çiçeklerin sadece üst kısmını oluşturacağız. Yani tek yapraklarını oluşturacağız. Bakın şu gösterdiğim kısımlarını. Alt kısmı da full öyle o şekilde tamamladık. Ee, devamını getirmedik. Zaten üsttekileri yaptıysanız alttaki en alt sırayı da anladınız diye hızlıca gösterdim size. Şimdi bu en alt kısmına da kare düğüm oluşturacağız. Ee, dört dört iplerimi ayırıyorum ve kare düğümlerimi yapıyorum. İlk önce uç kısmından başlıyorum. Burası altta kalacak çünkü. Uç kısmına iki tane, bakın orta kısmına yani kare düğümümü yaptım. Kenarlardakini de onunla aynı hizada olacak şekilde kare düğüm oluşturuyorum. Bakın kare düğümümü tam yukarı kadar sıktırmıyorum. Şimdi tüm sırayı aynı hizada olacak şekilde kare düğümle tamamlıyorum. Başlangıçta kaç kare düğüm yaptıysak burada da aynı şekilde aynı sayıda kare düğümümüz olacak. Sonra bu kare düğümleri de birbirlerine birleştiriyorum. Nasıl birleştiriyorduk biliyorsunuz. Her kare düğümden ikişer tane ip ayırıp yeni bir kare düğüm oluşturuyoruz. Kare düğümün de artık ne olduğunu biliyorsunuz. İki tane düğümden oluşan düğüm kare düğüm. Önce sağdakini sonra soldakini yukarıdan alarak oluşturduğumuz bu düğümler. Hızlı şekilde geçebiliriz. Bence artık çok alıştık.
Bakın yine kıyamayıp üçüncü sıraya nasıl geçildiğini de gösteriyorum. Burada toplamda on yedi sıra kare düğüm oluşturdum. Bakın şimdi en köşe kısmını bulacağız. Alt kısmını birleştireceğiz çünkü. En köşe kısmını bulmak için bu en köşedeki birleştirme noktamız var ya, orayı takip ediyoruz. Zaten oluşturduğumuz çiçeklerin ortasından da belli. Direkt aşağı inebilirsiniz. Ve buradaki kare düğümleri takip ederek en köşedeki kare düğümü bulmuş olacağız. Ee, en köşedeki iki tanesini elimize bu şekilde alacağız. Birleştireceğiz çünkü bu iki tanesini. Bu iki tanesini elimize aldık. Hemen yan taraftaki kare düğümden ikişer tane ip ayırıyorum. E, alttakini de öyle yapıyorum. Karşılıklı bu arada hepsi. Karşılıklı birleştireceğiz. Her şey karşılıklı arkadaşlar. E, şimdi en kenardaki iplerimi alıp ortadaki bütün ipleri kare düğüm içerisine sıkıştırıyorum. Burada toplamda ikişer tane kare, iki tane yani kare düğüm oluşturacağız. Bir tanesini oluşturdum. Şimdi ikinciyi oluşturuyorum. Sağdakini yukarıdan aldım. Sonra soldakini yukarıdan aldım. İki kare düğüm oluşturdum. Şimdi diğer sıraya nasıl geçiyoruz? Bakın normal şey gibi düşünün bunu. Ee, hani kare düğüm yapıyormuşuz, devam ediyormuşuz gibi düşünün. Her kare düğümün yanındaki kare düğümden iki tane ip alıyorum. Ama bunda şöyle olacak. Altlı üstlü karşılıklı bir şekilde alacağız bütün kare düğümleri. Bu şekilde tüm sırayı tamamladığımızda toplamda on dokuz tane püskülüm olmuş olacak. Bakın en son sırayı da şimdi gösteriyorum. Normal e, kare düğüme devam eder gibi bir yandakinden iki tane aldım ama altlı ve üstlü olacak şekilde en kenardaki iki tane ipimle de bir kare düğüm oluşturdum. E, bu şekilde tamamladım. Burada bile isteye en son sırayı size gösteriyorum. En son sırada iki tane kare düğümüm var. O iki tane kare düğümü tutuyorum ve e, diğer kare düğümden artan ikişer tane ipimi de tutuyorum ve o şekilde yapıyorum. Çantanın orijinali, or-, hani markanın modelinde de bu şekildeydi. Bu arada başlangıç kısmı falan var ya, böyle değişik bir model yapıyorum başlangıçta. O da çantada o tarz bir şeydi. Kafama göre uydurdum. E, şimdi çantanın saplarını yapacağız. Püsküllerini de kesmeyi unutmayalım. <laughs> Şimdi saplarından artan kenarlardan bu şekilde iplerim var biliyorsunuz. Bunlarla bir başlangıç yapmıştık. Bunların üstüne yapmıştık ya modeli. Bu ipleri şimdi içeriye doğru böyle bu şekilde düğümlüyorum. Kaybedeceğim yani. E, çanta saplarını yaparken onları da içeride kaybetmeyi planlıyorum. Şimdi çanta sapımın birisini taktım. Güzel anlatamadığım için ikincisini daha güzel bir şekilde sizlere göstereceğim. Bakın siz de düşünüyorum. Videoları izleyip bakıyorum. O yüzden yapma sürem çok uzuyor. Şimdi bu kenardaki ipleri bu şekilde tekrar içeriye doğru düğümleyerek yok ediyorum iyice. Sonra makasımla kesiyorum. O ipi oradan yok edeceğim arkadaşlar. Nasıl yok ettiğiniz tamamen size bağlı. Yeter ki içeride kaybedin o ipleri. Gözükmesin. Başka bir çözüm de bulabilirsiniz. Makromeyi ilginizle alakalı bu. Şu an elimde iki tane ipin orta noktası var. İkisini hani ayrı ayrı değil de bir anda böyle bu noktaya başlangıç kare düğümü atıyorum. Başlangıç düğümü atıyorum, kare düğüm değil.
Başlangıç düğümü attım. Bir tanesini ilk deliğe, ikincisini ikinci deliğe attım. Ee, şimdi şöyle, bu ipler toplamda dört tane olacak. Her biri ikişer metreden oluşacak. Şimdi iplerimi böyle ikili ikili alıyorum ve, e, toplam dörde ayırıyorum yani. Dörtlü bir şekilde normal örgü örüyorum. Bir sağdakini bir soldakini atarak normal böyle altmış santim olacak şekilde çanta sapı örüyorum. E, boyutu tamamen size kalmış. iki metreden böyle bir şey çıkıyor. iki metre on santim falan olacak arkadaşlar. Ben, e, yanlışlıkla kestiğim iplerimi kullandım da burada. Yani verdiğim ölçülere uyarsanız eğer, e, sizin ipleriniz güzel şekilde artacaktır. Ben yanlış kestiğim ipler de oldu bir ara. <laughs> Neyse, sonra düzelttim bu arada. İpim yetti, yoksa düzeltmesem yetmiyordu. Şimdi, e, bakın bu yine böyle ikiye ayırıyorum. İçten ilk, ilk sıradan geçiriyorum. İkinciyi de ikinci sıradan geçiriyorum. Sonra hani başlangıç düğümü yapıyormuş gibi iç kısmından da geçireceğim. Arkaya atacağım. Sonra arka kısımda bu geçirdiklerimi öreceğim. Yani arkadaşlar çanta sapında toplamda, e, ikişer ikişer alarak yaptık. iki metreden bir tane sap için dört ip kullandım. iki tane çanta sapım olduğuna göre ikişer metreden sekiz tane ip kesmeniz gerekiyor. dört tanesini bu sap için, dört tanesini arka sap için. Çantam böyle. Şimdi astarını yerleştireceğim. Çanta boyutlarımda bir astar kestim. Bakın kenar kısmını böyle diktim. Bu kısmı da atlamak istemedim. Size göstermek istedim. Bu şekilde içeriye katlıyorum. Artık bu tekniği kullanmayı düşünüyorum overlock yerine. Çok mantıklı gelmeye başladı bana. Bu şekilde diktim. Bütün görünen çer çöp pislik içeride kaldı. Sonra ikiye katladım ve alt kısmını diktim. Bakın alt kısmını da bu şekilde geriye doğru katlayıp e, dikiyorum. Yine çer çöp overlock'a gerek kalmadan tamamlamış olacağım. Şimdi iç kısmına doğru bakın bu şekilde kıvırıyorum. E, bu dikişli kısımlar dışarıda kalacak. Yani astarıma yukarıdan baktığımda içeride gözükmeyecek. Dışarıda kalanlar da çanta modelinden kaynaklı gözükmeyecek. Bakın ağız kısmını yaptım. Şimdi bunu bu şekilde çantamın içerisine yerleştiriyorum ve bu kat yerinden güzelce dikeceğim. Onu da şimdi size göstereyim nasıl diktiğimi bakın. Hiçbir şekilde İçeriden gözükmemeli. Dışarıdan, içeriden gözükmemesi için de dışarıdan bu şekilde geçireceğiz. Nasıl yaptığımın mantığını göstermek istedim size. Çok kolay aslında ama dikiş tekniği de görün en azından. Nasıl yaptığını göstermiyorsun falan diye yorum istemiyorum ya. Gerçekten yaptığım şeylere bazen çok basit yorumlar yapıyorsunuz. Kızıyorum yani. Astar aslında tamamen size kalmış. E, tamamen sizin zevkinize göre. Ya makromeyi yaptığınız astarı kalsın hani, anladınız mı? Bazen böyle işte astarı nasıl yaptığını göstermiyorsun diye kızıyorsunuz. Çantamdan sarkan ipleri de buradan keserek e, içeriye doğru dikip kaybediyorum. Bunlar en basit kısımları olduğu için detaylı bir şekilde göstermeye gerek duymuyorum. Yani makromeyi yapan astarı zaten dikip yapar diye düşünüyorum. O yüzden e, size güveniyorum.
Detaylıca göstermeye çalıştım bu videoda her şeyi. Umarım beğenmişsinizdir. Çantamın genel görünümü böyle. Beğendiyseniz desteklemeyi, yorum bırakmayı, bir şeyler söylemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da abone olup destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.